Makarna alıyorsun, şükredin. Niye iki ayda, üç ayda zam yapıyor devlet asgari ücret? Demek ki yetmiyor. Allah Allah. Şuradan giriyor, namaz kılıyor, çıkıyor orada miting yapıyor. Bu mudur yani adalet ya?
Parası olmayan evde oturur.
Bir saniye, El şehit bir dakika. Bir dakika.
Çıkarsın cebindeki telefonu.
Bir ifade etsin ya bir bayan.
altmış üç yaşındayım.
Ben kafam türbanlı derse giremedim.
He. Evet.
Şerefsizler.
E ne olabilir? Tamam onu, onlar ne?
Ne oldu?
Ürünler, ürünleri zam.
Halimize şükür etmek lazım. Beterin beteri var. Başka ne diyebilirim?
Daha beteri var mı? Var mıdır abi bundan daha beteri?
Yo ben... He? Ya gözüm daha ne olsun değil. Biz doksanları da gördük, seksenleri de gördük. Şu an para yok diyorlar ama herkeste para var. Atıp tutmalara bakmayın ha. Var. Çok şükür. Çok şükür.
Paran yok da ne işin var burada?
Ha.
Ne yapacak? Evinde mi oturacak?
Paran yok, ne işin var burada?
Bir dakika. Evinde mi oturacak bu insan?
Otursun.
Niye?
Otursun.
Hakkı değil mi gezmek?
Parası olmayan, e, hayır.
Hakkı değil mi gezmek? İşte böyle böyle
Parası olmayan, bak
Bir ifade etsin, zihniyeti
zihniyet.
parası olmayan,
boş ver abi.
Bak bir saniye ben. Bir saniye.
parası olmayan evde oturur.
El şehit bir dakika. Bir
Bir
Çıkarsın cebindeki telefonu.
dakika.
ifade etsin ya bir bayan.
Ama diyor ki
Ulan
Bir
tek dediği kelime.
konuşma.
dakika bir izah etsin ya.
Sen bak bir
Niye niye niye
Dediği tek kelime bak.
kere, bir kere,
De, dediği
tehdit ediyorsun?
bir kere, bir kere ya
bir kelime.
Bayandır ya, bir izah ediyor.
Dediği ne diyor?
ya bir kere
Duymadınız mı siz?
Bak bir saniye.
bir susar mısın?
Bir saniye. Heh.
Bir susar.
Sizin bunu
Kimse açlıkta
Ben onunla konuşuyorum.
bayanın ne demek istediğini
ölmemiş.
Bak.
anladınız mı?
Açlıkta
Bak ben onunla
Bir saniye.
kimse ölmez. Ölmez bu Türkiye'de.
konuşuyorum.
bin dokuz yüz kırktan bu
Bak.
Ya bak.
yana kimse açlıkta ölmemiş.
Hayır, ben onunla konuşuyorum.
Kardeşim bak.
Böyle yalan
Bayım bir yırtın abi anlatsın bir
Ya bir susar mısın?
Bir saniye. Bir
ya.
Ya bir
saniye gel gel.
Bir anlatsın anlatsın bir.
susar mısın? Bir susar mısın? Bir susar mısın?
Kava değil anlatsın da bir ne diyor hele.
Ben onunla konuşuyorum.
Anlat anlat.
Ne diyor hele?
Ben onunla konuşuyorum.
Bir de anlat.
Sen niye? Sen niye susuyorsun?
Bilmiyorsa bir dinleyeceğiz.
Ne zorun ne?
Tamam anlatsın.
Dinleyeceğiz.
Zorun ne? Zorun ne?
Abi bir saniye abi, bir saniye.
Dediği nedir biliyor musun? Bak.
Derdin ne? Derdin.
Bak diyorsun ki.
Derdin ne? Derdin ne?
Bak gördün mü bak dinlemiyor şimdi bak bak.
Derdin ne?
Evet derdin ne diyor?
E derdin ne?
Soruyor derdin ne?
Soruyorum sana.
Şimdi yenge diyorsun ki evinde niye oturmuyor?
Ha evet. Evet.
Bu insan gezecek, dolaşacak, yiyecek, içecek, yaşayacak.
Şu, şu. Tamam, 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 tamam.
Allah'ın verdiği ömrü yaşayarak yaşayacak.
Evet.
İlmiyle, bilmiyle, aklıyla, fikriyle.
Ben, ben de çocuk büyüttüm.
Bu çocuk değil ki evde otursun.
Ben de, ben de çocuk büyüttüm. Ben de bir devlet memuru maaşıyla iki çocuk okuttum.
Heh. Evet, evet. Evet. Evet, ne mutlu,
Çalışmayacak değil mi?
Allah hamdü senalar olsun ki şu anda o kadar güzel yerlerde ki.
ne mutlu, ne mutlu. Şimdi, şimdi okuyabilir mi?
Ama kendi eller...
Şimdi okuyabilir.
Şimdi kaç yaşında benim oğlum?
Bedava ilim yapacak, dilim
Kızım,
Yok, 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 yok.
yapacak, oturacak yatacak aşağı.
kızım bir dinle.
Şimdiki çocuğun olsa bak bak.
Gezecek ondan sonra.
Niye okumuyor?
Çalışmayacak mı?
Gene okuyor,
Yok yok.
Çalışma o yok.
Bak bir saniye.
yeğenlerim okuyor.
Bak bir saniye. Bak bak bir saniye.
Ya, ya.
Dur dur.
Ben
Geçiniyor tabii.
Bak bir, bir
geçiniyorum.
Hem de biri Florya'da oturuyor.
saniye. Yok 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 yok. Bak bir saniye, bir
Florya'da oturuyor. Altı bin lira veriyor.
Ben geçiniyorum ben ben.
saniye, bir saniye, bir saniye bir şey söyle.
Altı bin lira veriyor. Altı bin lira Florya'nın orta göbeğinde oturuyor.
Bak bir saniye ben söyle. Bir ben söyleyeyim.
Orta göbeği.
Bana bak.
Abla sakin ol, sakin ol.
Ya bir git ya, bir git
Bana bak. Bak tamam,
Abla, abla sakin ol.
ya, ya git ya.
tamam bana söyle. Bak bir, bir saniye.
Git ya. Kalma, siz kalmayın.
Bana, bana bak bak ben
Sizi,
Yani bunun
söyle.
siz kalmayın.
ülkesi değil değil mi?
Bak ben söyleyeyim.
Siz
Yabancı bir
Abi sen de
kalmayın.
memlekete geldik.
karışma abi.
Ben, ben söyleyeyim bak ben söyle.
Siz kalmayın.
Bir saniye bir saniye bir, bir saniye.
Çok, çok bağırışıyor abi lütfen.
Bir saniye bir şey söyle.
Ağzına değil doğrusunu söylüyor.
Abi.
Alma diyor, hoşuna mı gidiyor?
Söyleme, seni söyledim bir kere sıfır.
Bir saniye bir şey söyleyeyim.
Ya hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan.
Ya bir dakika tamam bak.
Ya hadi oradan, hadi oradan.
İşte zihniyet bu işte zihniyet.
Zihniyet dediğin, zihniyet dediğin ne?
Bak ne mutlu diyorsun ki ben iki tane çocuk yetiştirdim diyor.
Evet, evet.
Bak şimdi işte yetiştiremezsin.
Niye yetiştiriyorum yine?
Niye? Niye? Ne olmuş?
Peki niye bak ortam güzel de bak ortam güzel de niye üç ayda bir zam yapıyor asgari ücrete?
Yine yetiştiriyorum, aha yetişiyor. Aha yetişiyor. Burada Ya bir dinle.
Onu açıkla bana ya.
Ben altmış üç yaşındayım.
Ablacığım.
He, he tamam.
Bir
altmış üç
Ben
yemek ısmarla,
yaşındayım.
kaç yaşındayım?
bir yemek.
Ben o zamanları da gördüm.
Ben de altmış üç yaşındayım.
Ben kafam türbanlı derse giremedim.
He. Evet.
Şerefsizler.
E ne olabilir? Tamam onu onlar neyi karıştırıyor şimdi?
Ne oldu? Ya onlar değil, karıştırma değil.
E neyi karıştırıyor?
Ben onları da yaşadım.
Tamam yaşayabilirsin.
Ben derse giremedim. İki şerefsiz beni derse sokmadı.
Senin bak. He. E nasıl okudun o zaman sen?
He, ben okumadım, okudum çıktım.
E diyorsun ya okudum ben devlet memuruydum diye.
Ya bir dinle. Devlet memuru ben değildim.
Okuyamadım diyor, okuyamadım.
O diyor diyor devlet
Okuyamadım diyor, giremedim
Kocam,
memuruyum diyor.
diyor.
kocamdı, kocam devlet memuru.
Bak kocam ne diyor şimdi bak.
Kapalıdan dolayı
Ya ben,
Bak.
giremedim.
ya bir dinlesene.
Sen anlamıyorsun ki.
Lafı dinlemiyorsun.
Her tap tersine döndürüyor.
Ben diyorum sana kafam kapalı derse girip ve kadın öğrencilere ders
Çeviriyor, eviriyor, kendi işine getiriyorsun.
Kardeşim bak ben sana bir şey diyeyim.
veremedim. Ya bir dur dinle işte.
Tamam tamam anladım seni
Ya niye?
Abla sen de benden daha fazla biliyor bunu.
anladım. An, he anladım
Ya
Abi te
İşine
bak.
biliyor da
gelmiyor.
Anladım
teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
İşine gelmiyor.
anladım anladım bak bak.
mallık var,
Bir
Abi tamam.
mallık.
insan bak bak bir
Vallahi sen benden daha güzel tanıyorsun.
Diyor ki telefonu çıkar.
saniye.
Bu telefonda ne var, ne var?
Bak kardeş kardeşim bak.
Telefonda ne var yani?
Bir saniye.
Ne var telefonda?
Bir dakika.
İki ay çalışacak bir telefon alacak, o telefonu çıkart diyorsun ya.
Kardeşim ben bak bir saniye. Bak ben
Hiçbir şey yap.
Valla nesliniz tükensin ha teyzeciğim.
ben şunu söyleyeyim. Dur dur dur. Ben şunu söyleyeyim.
Tükensin yani.
Ben şunu söyle.
Memlekette, memlekette binlerce dönüm yer var.
Bak bak ben şunu söyleyeyim.
Sürülmüyor, ekilmiyor.
Kardeşim bak ben şunu söyleyeyim. Ben ben emekli adamım.
E, hemşerim dinle dinle.
altmış üç yaşındayım. Bak altmış üç yaşındayım. Ben emekliyim. Bak ben kolonya iki tane aldım. Bak neden? Ben bu insanı bunu bunu düşünmeyip kendimi düşünüyorsam benim Allah'ın verdiği ömür yazıklar olsun.
Tansiyon düşmesin diye.
Aldığım her nefes, yaşadığım her gün, yediğim yemek bana zehir zıkkım olsun. Halkı düşünmeden kendimi düşünüyorsam. Ben yemişim içmişim. Bu insanlar yiyip içebiliyor mu? Burada oturup bir çay içebiliyor mu? Ailesiyle bir yemek yiyebiliyor mu?
Hepsi Arap değil mi abi?
Onun için bu insanlar kendini makarnacı
Hepsi Arap oturmuyor mu? Bütün kafelerde Arap değil
Yemek
insanlar bunlar.
mi?
ısmarla, yemek, yemek.
Bunlar ben, ıs
Abi.
Yemek diyor ısmarla bana diyor.
Ya bütün, şimdi bak bak restorantlara bak, hepsi Arap değil mi ya?
ben ısmarlarım. Bak bak bir dakika.
E?
Hepsi Arap, hepsi Arap değil mi?
Bak bak.
E ona insan değil mi?
Bir insan kendini
Gelmesin mi?
He sen niye oturamıyorsun?
bak.
E, oturuyorum.
Sen niye oturamıyorsun?
Oturuyorum vallahi oturuyorum.
Ee, oturuyorsun.
Bir kendini,
Bırak
Vallahi oturuyorum.
kendini, kendini
Allah'ını seversen.
Kardeş.
düşünüyorsa bir insan. Bir dakika bak bak kardeşim.
Kardeş oturuyorum. İnsan gibi yaşıyorum. Biz
Bak.
Dayıcım insan gibi
kardeşiz.
Bak.
yaşamıyorsun bu ülkede.
Niye? Nasıl insan gibi
Bak bak.
Yaşamıyorsun.
nasıl yaşanır?
Bak.
Yaşamıyorsun. Git kafelere bak, hepsi Arap değil
İnsan gibi
Kardeşim bak bana
mi ya?
insan gibi yaşamak için ne lazım?
bak bana bak.
Söyle bana.
Bana bak bana.
Ya bırak Allah'ını
Bak.
E söyle baba ben anlayayım.
seversen. Ya sen kendi ülken melek.
Ya ben cahilim. Söyle ben anlayayım.
Orada sen cahilsin.
Tamam söyle.
Ya bak.
Söyle o zaman.
Gerçekten cahilsin yani.
Ben anlayayım o zaman.
<laughs> Kardeşim bir dakika bir dakika tamam.
Nasıl insan gibi yaşanıyor? Bir dakika, nasıl insan gibi nasıl yaşanıyor?
Bak.
Söyle bakayım.
Ha bak nasıl
İnsan gibi istediğin
He.
yaşanır biliyor musun?
yere oturabilirsin.
Bir dakika ya.
İstediğin yere oturabilirsin.
Dur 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 sana bir şey olmaz. Dur dur.
Abi.
Nereye oturalım abi? Sana gidelim oturalım şimdi.
Hadi gidelim.
Kardeş.
Gel,
Nereye istiyorsun?
Ya.
gel bir şeyler ısmarla bana.
Söyle nereye? Ad, adını söyle ki
Gel abi.
Ya.
bak.
Gel Galata'ya gidelim hadi.
Baba
Bak bak.
Galata.
amcam çekiyor.
Nusret'e, Nusret'e.
Dur dur dur.
Seni Galata'ya götüreyim.
Kardeşim bak bak.
Seni beş yıldızlı otele götüreyim.
Ya bir tane olmaz olmaz
İster misin?
Vallahi götüreyim, billahi götüreyim.
olmaz.
Vallahi götür. Gel hadi.
Nereye? Hadi, hadi, hadi.
Hadi gidelim, gel bir kap kapıya gidelim.
Laf olsun diye. Oraya karıştırıyorsun.
Hayır, yemin ederim hayır.
Orada, orada arkaya döneceksin.
Ya hepiniz şahitsiniz.
Ya hemşerim, namkörlük yapmayalım bak.
Ya abicim gel.
Bak bu marka, bu marka bak bu marka ha.
Ya gelmiyorsun. Ya ben bunu giyebiliyorum çok şükür.
Niye yemeyen var mı?
Marka. Ha?
Yemeyen var mı?
Ya ben keyfime bakacağım abicim.
Tamam ben de keyfime bakıyorum. Bu ne peki bu?
Ama geçinemiyoruz.
Bu ne geçiremiyorsun bak.
Ee, evet.
Keyfine bakıyorsun, geçiremiyorsun. Ya elhamdülillah değil.
Giymeyeyim mi?
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah değil.
Elbise giymeyeyim mi? Şıp.
Kelime şehadetini getir ya.
Ya abi.
Ya abi diyorsun ki keyfime bakarım, markayı giyerim. Diyorsun geçiremiyorum diyorsun. Bu nasıl oluyor ya?
Şimdi
Yapma gözünü seveyim ya.
İlk defa bir marka giydim, ona da baktın ha.
Afrika'yı seyretmiyorlar onlar.
Kurban olayım bak geçiniyorsun demek ki.
Da.
Yani boş şeyler bunlar.
Tamam abi, tamam abi. Siz yok olun ya.
Ben yok olmayayım kardeş, bu ülke bizim. Benim dedem bu topraktan ceddinde şehit oldu.
Sen ne istiyorsun?
Niye ben yok olayım?
Sen ne istiyorsun?
Ben ne yapayım? Allah'a şükür. Yiyorum, içiyorum, yatıyorum. Çok güzel. Şükür ediyorum. Tevekkül yapıyorum. Git.
Ya beni bir kapıya götüremedin. Gel bir balık ısmarla.
Bak, bak, bak ca...
Balık ekmek ısmarla bana.
Balık ekmek ısmarlayayım kardeş.
Gel abi.
Tamam. Kamera peşimize gelecek mi? Ismarlayayım balığı.
Gelsin abi.
Nusret'e gideceksen gelecek.
He?
Gel abi.
Nusret'e gideceksen on bin lira kısmı alacaksan ben de geleceğim.
Niye kardeşim?
Nusret'te yemek istiyorum.
Niye Nusret'te Ha- Hasan'da yiyemiyor musunuz?
Yok yemem.
Ağzına girmiyor mu?
Yok. Zenginsin abi, sen de
Ya ya.
Siz şov
yiyelim.
Ya.
peşindesiniz hemşerim, şov peşindesiniz.
Ben, ama
Millete şov yapın. Gel abi.
Bu amcam da şov peşinde.
O zihniyete laf anlatamazsın. Gel gel. Gel abi gel adam.
Var yok, ondan sonra gitti.
Dalga, dalga geçiyor.
şimdi bak bu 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 insanlar
Paraya diyor tabii canım.
Çok güzel abi bak.
bak bu insan aldım aldım ben bir şey demiyorum.
Bir, bir litrelik kolonya alabilmişsin. Ben heh, iki yüz miligram da var, onu da alabilirsin.
Ha. Ama şey ne ben kar, kar, ya benim için de ki halkı düşünebilen.
Ama almamışsın bak. Demek ki durumun iyi.
Ya ben durumum iyi dedim bak.
Çok.
Bir halkı kendini düşünüyorsa o insanlara zehir zıkkım olsun yedi işte.
E sen kendini düşüyorsun almışsın, bir litrelik şey almışsın.
Bak ben kendimi düşünmüyorum. Bak başkası için ben yorum halkın genelde için.
Kolonya bir litre nerede bak seksen lira o.
Genel için diyorum ben ya.
Genel için ama kendine almışsın.
Adam on, on iki bin lira aylık alıyor, on bin lira şey var. Onu ben düşünüyorum. Ev kendimin, ben kendimi düşünmüyorum. Yediğim yemek, aldığım nefes, yaşadığım ömür haram olsun ben halkımı, arkadaşımı, dostumu, akrabamı düşünemiyorsam ya. Makarna alıyorsun, şükredin. Niye iki ayda, üç ayda zam yapıyor devlet asgari ücret? Demek ki yetmiyor. Allah Allah. Şuradan giriyor, namaz kılıyor, çıkıyor orada miting yapıyor. Bu mudur yani adalet ya?
Üç ayda bir kilo.
Bir dakika sana bir şey soracağım.
Ana siz kendinizi düşün. Bak adam diyor ki
Bağırma tamam, sakin ol.
Sen kendini düşünmüyorsun.
makarna ısmarlar, bak balık ısmarlarım dedi birine. Diyor ki sen de gel diyor, gösteriş yapacak bak. Gel gidelim yemiyor, yiyelim demiyor bak. Sen de gel diyor, gösteriş yapacak.
Sen kendini düşünmüyorsun. Bak bir litrelik
Ha.
Onun için ben de dedim ya
kolonya almış.
Ee?
Nusret'e götür beni diye.
Ya ben kendimi düşünmüyorum. Ben alıyorum kredi kartıyla.
Düşünüyorsun abi bir litre.
Emekliyim, çalışıyorum.
iki yüz, iki yüz miligram da yeter sana.
Ev kendimin.
Bir
Ustam,
Bak al işte ya,
litreye gerek yok.
lafa gelince öyle oluyor.
zihniyete bak ya.
Malatya'da deprem oluyor.
Allah Allah.
Yandaki evler üç bin lira, bir anda on beş bin liraya çıkıyor.
Hala daha diyor ki iki yüz gram alabilir. Ben yet geçinemiyorum
Alab
Bunlar nasıl oluyor?
demiyorum. Bak ben geçinemiyorum demiyorum.
almışsın abi.
Ben halkı genelde düşünüyorum.
Tamam ama
Yüzde seksenini düşünüyorum. Yüzde yirmisi yemiş içmiş fark etmez. Ben onu demek istiyorum hemşerim.
git restoranlarda bir şey
İnsanlar olmuş kurnaz.
Allah Allah.
yap.
Bir anda tamam mı? üç bin liralık eve on beş bin lira yapıyor.
Ha, ben onu düşünüyorum yani.
Malatya'da deprem olmuş. Ulan bir gecede yıkılıyor gidiyor senin evin.
Devlet yüzde yirmi beş zam diyor ev kirasını. Kendisi yüzde elli, yüzde iki yüz zam yapıyor her şey. Petrol olsun, e, araba şeylerini o vergi. Niye yapıyor yüzde elli, yüzde iki yüz? Yüzde yirmi beş halka şey diyor, uyanık sıfır. Çimento kaç para onu bilmiyor. Benzin kaç para onu bilmiyor. Yüzde yirmi beş. Devlet yönet. Bak şurada vakıf var, vakıf biliyor musun? yüz yetmiş yedi yıllık orası kapanıyor. Kime peşkeş çekiyor Allah bilsin. Ya ya git bak bakalım. Onun için he.
Al bir litrelik kolonya ye.
Ondan sonra diyorsunuz ki elim kırılsın oyumu vermesem eliniz kırılsın inşallah. O zaman pişman olma. He, ondan sonra pişman olma. yirmi senedir düdüklüyor hala daha al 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 işte al. Bu zihniyet ya, bu zihniyet. Vallahi bu zihniyet. Vallahi ya bu zihniyet ya.
Bırak yok
Bak zihniyet, bu zihniyet. Bu var ya elli senede Tayyip Erdoğan A K P Genel Başkanı şey yapsa gene aynı. Aynı değişmez.
Değiştirelim baba.
Vallahi değişmez bu.
Baba değiştirelim. Zam yapmayacağız mı?
Değiştirelim. He?
Zam yapmaz mı?
Yaparsa ona da hesap soracağız. O affedersin, o terbiyesi de yapacağız.
Yo yo. Baba değiştirelim, zam yapmaz mı?
Ya onu, o da yaparsa onu da gönder. yirmi yılda bir şey yapmayacağız ama.
E baba, Amerika'da dolar yükseliyorsa adam ne yapsın?
He? Ha Amerika dolar diyor mu?
Amerika'da dolar yükselmiyor.
Yükseliyor.
Yo yo şimdi yani yeni gelen hükümet zam yapmaz mı diyorsun?
Amerika'da yükselmiyor.
Kardeşim Nas ne oldu Nas?
Ek, ekmeği iki liraya mı indirdin?
Nas. Nas ne oldu?
Ekmeği iki liraya mı indirdin?
Mehmet Şimşek hırsız diyordu. Ne oldu? Niye getirdi? Onu söyle bana.
Amerika'yla ne işin var ya?
He.
Yok baba baba yok yok.
Ya ya Mehmet Şimşek
Hele bir dakika bak bak bak.
Mehmet baba.
Bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim.
Mehmet Şimşek de hırsız.
Bir dakika bir dakika.
Hırsız.
Sayın milletvekilim lütfen.
Niye getirdi? Yok hırsız baba tamam, Mehmet Şimşek
kendi dedi.
Bak
de hırsız.
Recep Tayyip Erdoğan
bak abi.
Yok yok hırsız, onu onda hemfikiriz.
dedi. Ha, tamam.
Vallahi hırsız.
Tamam. Niye getirdi?
Hemfikiriz.
Niye getirdi?
Şimdi asgari ücret altı bin sekiz yüz olsaydı, üç buçuk olsaydı kira daha mı iyiydi?
Ya bak ben biz ne anlatıyoruz sen ne anlatıyorsun?
Dayı biz sana anlatamayız. Dayı sen hangi zihniyetle gidiyorsun?
Yok ben zihniyetle gitmiyorum. Geldim baktım gördüm gidiyorum.
Bak sana bir şey, bugün asgari ücret ne kadar?
kırk beş senedir İstanbul'dayım.
Asgari ücret ne kadar?
on bir buçuk.
on bir. Ev kirası ne kadar?
Yedi buçuk.
Ne yedi buçuğu ya? Ne
Neydi bu ya?
Kaç para?
yedi buçuğu? Ne?
on iki on üçe kadar seviniyor adam ya.
Senin oturduğun yedi buçuk. Bazı yer yirmi, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
E baba şimdi bak bak.
He?
Asgari baba.
Diyarbakır'da on bin liraya kira bulamıyorsun.
Baba asgari.
Diyarbakır'da on bin liraya bulamıyorsun.
Baş tacısın. Ben de Diyarbakırlıyım.
Yemin ederim bak.
Baba altı bin beş yüz lirayken asgari ücret Etiler'de üç bin lira mıydı kira?
Baba senin ne işin var Etiler'de ya? Biz zengin yerdeyiz ya.
Ama sen yirmi bin lira diyorsun.
Oho sen Etiler'e kaydın. Bebeğe de gidersin sen.
Yo yo yirmi bin liraya.
Babacım burada diyoruz. A şu an git gez.
Sen nerede oturuyorsun kardeşim?
Sen nerede oturuyorsun?
Sen nerede oturuyorsun?
Ben doğma büyüme Gazi Mahallesi'nde oturuyorum abi.
Sen, sen Gazi Mahallesi. Bak Gazi Mahallesi.
Benim kiram baba, ben gecekonduda oturuyorum.
Al işte bak.
Kendi evim baba.
Oturuma beş dakika ara verdik.
Ee, aynen.
Seni kenara alalım. Başkası gelsin.
Ben doğma büyüme Gazi'deyim.
Nasıl abi?
E bak.
Durum nasıl abi? Gidişat nasıl?
Abi bak.
Ben doğma büyüme gecekondudayım.
Bak bak. Bir dakika sana bir şey söyleyeyim. Ya ortalığı kızıştırıyorsun sen. Kenara git ha.
Yo yo vallahi gecekondudayım.
<laughs> Tamam inanıyorum.
Billahi gecekondudayım.
Abicim senin anan ağlamış. Sen daha durmuyorsun. Bir dur da.
O, yo yo ben ona demiyorum yani.
E
Ben sadece baktım muha- muhabbetle.
Teşekkür ederim abi.
ne muhabbeti ya?
Abi ne durumda? Gidişat ne durumda?
Baba
Abi
Teşekkür ederim abi.
Gazi'ye yatırım yok ki.
bak bak. Bak sana bir şey söyleyeyim.
Gazi'ye nerede yatırım olacak? Bize terörist diyor.
Bak dayı.
Ha işte bak.
Bize terörist diyor baba.
Ha işte bak.
Dayı sen güle güle.
Anladın mı? Bize terörist diyor.
Güle güle. Her şey güzel olacak bekle.
Ne durumda abi vatandaş alım gücü?
Abi ben AK Parti'ye oy verdim. Vallahi cebimde oy kartları da var, gösterebilirim. Keşke vermeseydim. Ben Müslümanım. Beş vakitte namaz kılıyorum elhamdülillah. Tayyip Erdoğan da beni dinimle kandırıyor.
He, he tamam işte o işte.
Bitti gitti. Ne? Ha, vallahi öyle. Billahi öyle. He. Ondan sonra alkışa gerek yok. Vallahi öyle ciddi söylüyorum. Neyse onu söylüyorum. Yemin ederim. E bizi kandırıyorlar. Bak Bediüzzaman Said Nursi, bak bak. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ne diyor biliyor musun? Müslüman aldanır, aldatmaz. O bizi aldatıyor, ben ne yapayım?
Ama bir daha ona vermeyeceğim. Gerçek diyorum vermeyeceğim. Vallahi vermeyeceğim. Ha şimdi oyumu da size gösterebilirim. Vallahi ona vermişim. Yemin ederim ona vermişim. Ama Allah şahit bir daha ona vermeyeceğim.
yirmi yıl hep mi verdin?
He? Vallahi hep ona verdim. Çünkü ben Müslümanım elhamdülillah. Ama işte o da beni dinimle kandırıyor. Ben ne yapayım?
Ama ya bak ben de bir sefer ona verdim.
Ha? He?
Bak bir sefer verdim. Dedi ki halka al ananı git demişti.
Niye aklın yok abi? Çocuksun kanıyorsun.
Vallahi ben Müslümanım.
Bak.
Ben kim benim dinime iyiyse ben ona
Bak.
Tamam, buradakiler kafirdir, buradakiler de
veriyorum. Bitti. Yok ben
Bak bak.
Müslümandır.
Ben ona veriyordum.
Sen çocuk değilsin, seni dinle
Birinde
vallahi ben verdim baba, ne diyeyim?
kandırıyorum.
Verdim.
Vallahi eğer ben bir şey söyleyeyim abi. Eğer bugün çalıp çırpmasaydı, dinle kandırmasaydı böyle insanları, oylarını almasaydı şimdi bu halde olmazdık.
Almaz da evet. E vallahi öyle.
Eğer bu ülke batmışsa sorumlusu Erdoğan'dır. Erdoğan'a oy veren cahillerdir. Bu kadar abi. Kusura bakma. Sağ olasın.
Desin, boş ver. Boş ver desin.
Nasıl düzeleceğiz? Çare ne?
Düzelmez baba, düzelmez. Mehdi Aleyhisselam başka düzeltmez. Kimse düzeltemez. Vallahi ben Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyorum. Başka kimse düzeltemez. Ben inanmıyorum. Ha, ha camiye gittim, namaz vakti geldi, hadi gel.
Allah kabul etsin.
Verenler yüzünden bu haldeyiz. Vallahi verenler yüzünden millet aç, perişan, işsiz, güçsüz. Senin tuzun kuru olabilir. Senin tuzun kuru olabilir. Para alabilirsin AK Parti'den. AK Parti sana para bağışlayabilir. Tuzun kuru olabilir. Ama bu insanlar senin kadar şanslı olmayabilir. AK Parti'den para alıp da tuzu kuru olmayabilir.
Hayır bak sen hakaret edemezsin bak.
Ben söylüyorum.
Bak istediğin eleştiri yapabilirsin.
Ben bugün senin verdiğin o yüzünden niye ben aç...
Hakaret dilini kullanamazsın bak. Ben kullanamam, sen de kullanamazsın.
Bir saniye, ben bugün senin verdiğin o yüzünden niye ekonomik krizde çıkıp çıkayım?
Kardeşim bak konuşuyorsun. Bak sen kendin konuşup kendin dinliyorsun. Ben de sana diyorum ki istediğin eleştiriyi yapabilirsin. Ama hiç kimseye hakaret edemezsin. Ben de C H P'liye hakaret edemem.
şimdi şimdi bak.
Hiç kimse hakaret dilini kullanmaması lazım.
Bir şey söyleyebilir miyim kardeşim?
Anlatabiliyor muyum? Ben vermemişim bak.
Sen
Sen biliyor musun benim verdiğimi?
Sen niye savunuyorsun?
Yanımda mı yazıyor?
yok yok.
Hakaret etmeyecek.
Niye
Hayır.
Yok yok.
savunuyorsun?
Şimdi bak bir de şöyle var.
Ben savunmuyorum. Hakaret etmeyeceksin.
Hak ediyorlar ki diyorum.
Hayır.
Bir de şöyle var.
Ben niye onlar yüzünden burada aç susuz ekonomik kriz
Az böyle gelse abi.
Bir de şöyle var.
çekeyim?
Abicim sen bak kendin söyleyip kendin dinliyorsun.
Yok, hak ediyorlar ki
Hayır. Hayır.
Gel şöyle şöyle gel gel.
söylüyorum.
O zaman sen